Attı balık yan gider hocam. Annem benim besliyor geldi. Yok hocam.
Ya yemin ediyorum çeneyle beşiği alınsa darbeyi ilk başta.
Sevgili izleyenler, Atatürk Caddesi'ndeyiz ama Atatürk Caddesi belki de hiçbir zaman bu kadar hareketlilik yaşamadı. Atatürk Caddesi belki de bu kadar hareketlilik yaşamadı. Nedeni şu anda Hastane Caddesi'ndeyiz. Hastane Caddesi'nde baktığımızda bugün bir spor alanına dönüştü. Hastane Caddesi'ne geldiğimizde Ceyhan Besyo burada antrenman yaptığını gördük. Nedenini sorduğumuzda ise kapalı spor salonunun bu yıl kendilerine verilmedi. Dilerseniz konuyu işin uzmanı, eğitmeni ondan bir öğrenelim. Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tahsin Demir ben. Ceyhan Besyon antrenörüyüm. Gençlere ücretsiz eğitim veriyoruz. Kötü alışkanlıklardan kurtulsunlar diye. Geleceklerini daha iyi hazırlasınlar diye. Burada gençlerin YGS puanı düşük olanlar var, yüksek olanlar var. Biz yıllardır gençleri kapalı spor salonunda antrenman yaptırıyorduk. Geçen sene de girdik. Bu sene belediyedeki birkaç kişinin keyfi uygulamasından dolayı gençlere kapalı spor salonunda antrenman yaptıramıyoruz. Salonda Gençlik Spor'dan belediye kiraladığı için Gençlik Spor'dan da alamıyoruz salonu. Tamamen belediye başkanının iki dudağının arasında bu gençlerin geleceği. Başkan seçim zamanı konuşmalarında her zaman şunu söylüyordu bize. El eli yıkar, el de döner yüzü yıkar diyordu. Bu gençlerin hiçbirinin ailesinin yüzü yıkanmadı. Bakın burada 100 tane öğrenci var. 100 öğrenci burada ayakları sakatlanır mı, düşerler mi, diz kapakları mı bir şey mi olur? Hiç kimsenin umurunda değil. Ama boy boy resim atılıyor. Biz spora şöyle destek veriyoruz, böyle destek veriyoruz. Buradan Alemdar Öztürk'e, belediye başkanına tekrar sesleniyorum. Haberi var ya da yok bilmiyorum ama Eyüp Bey'in ve belediyedeki birkaç kişinin uygulamasından dolayı bu gençlerin geleceği hiçe sayılıyor. Yani bu iki cümlede bitmiyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Nerede çalışırsanız çalışın. Buyurun parkede çalışıyoruz. Parkede çalışıyoruz.
Evet, aslında hocam o kadar sistemli, o kadar dolu ve o kadar haklı ki biz sözü bir verdik, tanıyalım dedik. Tanımadan ibaret konuyu baştan sona kadar özetledi. Gençler baktığımızda hepsi pırıl pırıl gençler ama şu an gördüğünüz gibi kaldırımın üzerinde, az önce biz buna şahit olduk, kaldırımın üzerinde antrenman yapıyorlar. Evet, herhalde hepimiz beden eğitimi öğretmeni olmak için mücadele ediyoruz. Evet. Doğru mu?
İnşallah.
Evet.
Burada çalışmak nasıl bir şey?
Burada çalışmak öncelikle yani bilmiyorum kendi Eyüp Türk de kendisi de beden eğitimi öğretmeni olduğu için acaba böyle bir parkede mi çalışmış, nasıl bir imkanlar verilmiş veya kendisine verilen imkanların daha yükseği bize verilmek ister mi? Yani sonuçta şöyle bir laf vardır, bir ülkenin geleceği gençlerdir diye. Bize ne kadar imkan verilirse bu ülke o kadar ileri taşınır. Spor bu ülkenin neferidir. Yani biz de bu ülkenin neferi olmak istiyoruz. Kendisi de bize bu imkanları tanıyor. Biz de burada çalışıyoruz yani.
Evet. Siz ne söylemek istersiniz?
Şunu söylemek istiyorum ki burada sakatlanan birçok arkadaşımız var ve biz bir haftadır rahat burada antrenman yapıyoruz ve herkes sakatlanıyor. Yani bu şartlarda çalıştığımız için bizim geleceğimiz söz konusu ama bize şartlar çok kötü olanakları veriyorlar. Hiçbir şekilde yardım etmiyorlar. Ha, sadece sözde yani herkesinki. O yüzden tek temennimiz kapalı spor salonu. Başka da bir şey istemiyoruz. Bu yani.
Peki eğer verilmemeye devam ederse yine çalışmaya devam edecek misiniz?
Çalışmak zorundayız. Başka seçeneğimiz yok.
Çalışmak zorundayız. Evet, belki de belediye başkanı bu yayını izleyecektir. Mutlaka da izler. Bundan eminiz ama belediye başkanına ne söylemek istiyorsunuz? Neden verilmediğine dair bir bilginiz var mı? Bununla ilgili bir şey söylemek isteyen var mı arkadaşlar?
Neden verilmediğiyle ilgili bir bilgi verilmedi ama ben yani niye verilmesin diye bir sorulursa herhangi bir sebep bulamıyorum. Yani kapalı şu an her zaman boş, yani saat 3'e kadar.
Kapalı boş her zaman.
Sabah 8 saat 3 yani denetim altına da tutulabilir. Şöyle söyleyeyim, Ceyhan'ın gençleri şu an bataklığa sürükleniyor. Biz bu bataklıktan çıkmak için çırpınan bir balığız. Ya bizi boğacaklar ya da bizi çıkartacaklar.
Aynı sözü bir daha alalım.
Yani biz bataklığa gitmemek için çırpınan bir balığız. Ya bizi çıkartacaklar ya da bizi boğacaklar.
Aslında fazla söze gerek yok. Genç arkadaşımız hepsini söyledi. Bu ilçenin belediye başkanı. Kapalı spor salonu eski dönemlerde bu ilçenin bir basketbol takımı vardı. Hadi o dönemler doluydu ama o dönemler bile kapalı spor salonunun kendilerine verildiğini söyleniyordu. Bu gençlerin hepsi sizden sadece ve sadece kapalı spor salonunda çalışmak istiyorlar. Bunun için bugün biz buraya geldik ve buna şahit olduk. Bundan sonra bu olayın, bu haberin yine takipçisi olacağız. Bakalım Ceyhan Belediye Başkanı bu gençlere bu kapalı spor salonunu çok görmeye devam edecek mi?
Konuşacak mı?